Şafi var mı aranızda? Şafi mezhebinde olan var mı aranızda? Şafi var mı? Bak Şafi, İmam Şafi ne demiş biliyor musun? Şafi mezhebinde bir görüş bu. Kullanılan görüş mü bilmiyorum. Şafi mezhebinde görüş. Ömrün boyunca bu dövmeyi vücudundan tövbe edeceksin. Pişman oldun, tövbe edeceksin. Ömrün boyunca vücudundan çıkartmaya çalışacaksın. Ölümüne yakın çıkmamışsa o uzvu kesip atacaksın. Ya neden? Peygamber aleyhisselamın huzuruna mahşerde Allah'ın huzuruna o lanetle çıkmayacaksın. İmam Şafii'nin fetvası bu. Mezhepte geçerli fetva bu mu bilmem. İmam-ı Şafii'nin böyle bir fetvası var rahmetullahi aleyh. Ya lanetli olarak peygambere gideceksin dedim ya az önce. Bizi Peygamber aleyhisselam böyle çoban gibi sürünün arasından seçecek ümmetini. Nereden seçecek? Ya Resulallah sen bizi tanıyacak mı? Hadi bizi gördün diyorsa.